Çekebilirim. Peki.
Bence tokalaşmayak daha iyi. Baş.
Buraya mı geçelim? Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Selamünaleyküm.
Şükrü Başkan sizlere geçin.
Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Selam. Sandalyeleri içeri alın. Sandalyeleri, sandalyeleri içeri alın. Sandalyeleri. Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Değerli Gençlik Kolları, Federasyon Başkanım, aynı şekilde yönetim kurulumuz, başkan yardımcılarımız. Öncelikle Badıllı Derneği, e, siz federasyonumuza teşvik ettiğinizden dolayı hepinize ayrı ayrı şükranlarımızı arz ederiz. Gerçekten bu güzel tabloyu görmek ayrı bizim için bir mutluluk ve gurur vericidir. Birazdan tabii Şeyhanlar Federasyonu ben size tanıtacağım. Akabinde tabii ki Şükrü Başkanımızı söz vereceğiz. Ondan sonra başkan yardımcılarımız söz almak isterlerse onlara da vereceğiz. Sizlerde de aynı şekilde. En son bizim federasyon başkanımız söz alacak bu hususta. Tabii öncelikle ben Şeyhanlar Federasyonu size tanıtayım. Bir Şeyhanlar Federasyonu özellikle bu yola girerken başta bir dernek oluşumuyla girdik. Ondan sonra akabinde Şeyhanları bilirsiniz aşağı yukarı e, Şanlıurfa ilimizin nüfusu iki milyonu aşmış durumda. Tabii bunun beş yüz bine yakın e, Şeyhanlar Federasyonumuz temsil ediyor. yüz otuz altı köyden mensubuz bu aynı şekilde. Aşağı yukarı tahmin şu anda araştırmalar sonucunda otuz altı tane kolumuz var. otuz altı tane kolumuzu e, bu, bu yönüyle biz kalktık dernekleştirmeye çalıştık. Tabii Dernekler Kanunu beş bin iki yüz elli üç sayılı kanuna göre beş tane derneğin birleşimiyle federasyon kurabiliyorsun. üç tane federasyon birleşimiyle konfederasyon kurabiliyoruz. E, Bizim tabii ki federasyonun başkanımızın direktifi şu anki stratejik planlarımız konfederasyona doğru e, gitmek. Türkiye genelinde çünkü şeyhanlar var bu hususta. E, bu konuda gerçekten e, bizim Badıllardan ayrı bir birlikteliğimiz var. bin dokuz yüz yirmi yılından beri Şanlıurfa'mızı Kurtuluş Savaşı'nda biliyorsunuz Fransızlar Saco dönemini diyelim. Ortak akıl, ortak fikirle biz bu memleketi kazanmaya çalıştık. Biz de bu düsturla yola çıkıyoruz. Şükrü Başkanıma ve siz gibi değerli kardeşlerimize, Badıllı Derneği'ne hasreten çok teşekkür ederiz. Memleket bizim, demin başkanımızın ifade ettiği gibi ülke bizimdir. Biz bir yerde bir, bir yerde başlamamız lazım. Hep birlikte hareket etmemiz lazım. Çünkü memleket bizim. Gerçekten memleketi biz bugün Ortak akıl, ortak fikirle, bu duygu, bu düşüncelerle gerçekten hareket etmediğimiz takdirde memleketimizi başka insanlara, başka ülkelere peşkeş etmiş oluruz. Bu hususta biz her zaman birlik, beraberliğimiz her zaman daim olacaktır. Bu toplantılarımız inşallah bu süreçten sonra sürekli devam edecektir. Biz de tabii ki akabinde iade ziyarete geleceğiz biz de size. Bizim için tabii ki gençler de önemli. Biz gençlere gerçekten çok önem arz ediyoruz. Sizin içerinizde gerçekten bugün gençlerimiz de var. Bizim de federasyonda Gençlik Kolları Başkanı hem seydamızdır. Biz diyoruz ya bugün biz gençleri ihmal edersek geleceği imha etmiş oluruz. Biz de gençliğimizi aynı şekilde değerli seydamıza teslim etmişiz. Gönül isterdi ki yerimiz daha geniş olsaydı, gençlik kollarımızın, sizin gençlik kollarınızla tanışmasını isterdik. İnşallah ileriki süreçte biz de sizin şu an federasyon bina, dernek binanızın çalışmasını biz de federasyon olarak projemizi hazırlamışız. İnşallah ileriki süreçte biz de federasyon binamızı inşa ederken sizin de açılışınıza biz geleceğiz. Sizler de inşallah akabinde bizim açılışa gelirsiniz. Bu hususta tekrardan gerçekten bizi ziyadesiyle mutlu ettiniz. Çünkü bu birlik beraberlik Urfa için gerçekten artık olması gereken bir durum. Siyaset diyoruz mesela, siyaset gerçekten bazı insanlar için diyor ki ya, ya siyaset değil, aslında siyaset hayata yön veriyor. Bugün Badırlar sizi temsilen bir belediye başkanınız var. Gönül isterdi ki bugün Şeyhanlar Federasyonumuz, Şeyhanlarımız da temsilen bir belediye başkanımız olsa ya da bir büyükşehir belediye başkanı neden Badırlar'da olmasın? Ama nedense ne hikmetse sürekli aşiretler dışlanıyor, ötekileştiriliyor. Farklı bir gözle bakılıyorlar bize. Ama Allah'ın izniyle o at gözlüğü takmış insanlar bu memleketin geçmişini bilmediği için her zaman bizi ötekileştiriyorlar. Ama biz bugün artık gerçekten birlik ve beraberlik zamanıdır. Elimizi masaya vuraraktan bu birliği daha büyük kapsamlı bir şekilde başta Şanlıurfa ilimizi, ülkemize her zaman sahip çıkma noktasında hep birlikte güç, kuvvet, birlik, dirlik, beraberlik içerisinde ortak akıl, ortak fikirle bu memleketimize bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın mantığıyla değil, bu memleket bizimdir, İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla hep birlikte inşallah güzel işlere el, el birlikte inşallah beraber yol alacağımıza umut ediyorum. Bu konuda federasyon başkanımız gerçekten bizim için ayrı bir değerdir. Onu da istiyorsan kısa bir şekilde kendisi kendisi birazdan kendisi size tanıtır. Ama kendisi geçmişten beri Bizim Güneydoğu bölgesi değil Şeyhanlar Şanlıurfa ilimizi, yani halkın, milletin teveccühünü almış, gerçek anlamda e, toplumun yani değer saydığı Hamedi Seydo'yu hepiniz bilirsiniz, Sinan Ağa'yı bilirsiniz, kendisi oğludur, torunu aynı şekilde. Bu hususta bütün şeyhalarımızın, bütün bölgenin ortak kabul gördüğü şahsiyetlerdir. Bu hususta kendisine hasreten ben teşekkür ediyorum. Çünkü bir sürü barışlara da sizler gibi, sizin büyükleriniz gibi o da gecesini gündüzünü katıp bu toplum için mücadele ediyor, ülkesi için, milleti için mücadele etmeye çalışıyor. Bu hususta tekrardan hepinize ayrı ayrı şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Çok değerli başkanıma da ayrıca ve yönetim kuruluna, gençlik kollarınıza bu değerli zamanı ayırıp bizi ziyarete gelmişseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Konuşmalarımı sonlandırırken tabii ki Badıllı Dernek Başkanım Şükrü abimize söz verelim. Buyurun Şükrü abi.
Ee, ben ismim Şükrü Değerli. Badıllı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanıyım. Ee, öncelikle değerli Federasyon Başkanıma, çok değerli yönetim kurulu üyelerine, benim yönetim kurulu üyelerime ve gençlik kollarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı, ev sahipliğinizden dolayı gerçekten çok mutlu olduk, şeref duyduk. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Murat Başkanımızın dediği gibi biz Badıllı ve Şeyhanlar olarak bugün birbirimizi tanımıyoruz. Yıllardan beri birbirimizi tanıyoruz ve geçmişimiz çok uzun yıllara dayanıyor. Bizim burada kız alıp verme durumlarımız olmuş, kan bağlarımız olmuş, şeyimiz olmuş. Ama biz diyoruz ki bu iki büyük ve köklü aile her zaman irtibatta olmalı ve her zaman yan yana olmalı. Ama ben tekrar bunu söyleyeyim. Ee, belki aşiretler dışlan, dışlanıyor olabilir. Belki aşiretler farklı bir şekilde dillendirilmiş olabilir. Ama hiç önemi yok. Aşiretler gerçekten bu memleketin yok sayılmazıdır. Bu memleketin gerçek sahipleridir. Tabii bunun konuda katılan olur, katılmayan olur. Muhakkak bunun herkes katılacak diye bir şey de olmaz. Ben bunu söylüyorum. Bu memleket bizim, bu memleket bu ailelerindir. Bu ev sahipliğinizden dolayı ben tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Ben fazla uzatmayacağım. Artı eğer konuşmak isteyen bizim de arkadaşlarımız varsa onlar konuşsun. Ee, biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Genel Başkanı, Badıllar Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Federasyonu'nun Genel Başkanı, Sayın Başkanlık Divanı, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinize en içten kalbi duygularımızla saygı ve hürmetlerimizi arz ederiz. Efendim biraz da biraz önce söylendiği gibi gerçekten de Şeyhanlar ve Badıllar bu ülkenin kurtuluşunda yek vücut oldular. Şeyh Said E, Sait Badır rahmetlik o zaman kendisi öncülük yapıyor ve cezaevindeki cezaevinin kapısını kırıyor. Bu anasından hür doğan gençler ülkenin istikbali, istiklali tehlikedeyken bunlar burada cezaevinde boşu boşuna yatıyor. Kapıyı kırıyor ve gençleri serbest bırakıyor. Ondan sonra federasyonumuzun e, genel başkanı dedesi Muhammed Seydo, sonra yine bizim Erhan'da e, Şeyh Sinan, ondan sonra Şeyh, Şeyh Hasan, Şeyh Sinan'ın babası, ondan sonra Necmettin Cevheri, büyük medar iftiharımız, eski devlet bakanımız Sayın Necmettin Cevheri'nin babası Şeyh Ömer, bunlar öncülük yapıyorlar ve Urfa'nın kurtuluşunda destan yazıyorlar. E Cenab-ı Hak diyor ki ben sizi soy soy kabile kabile yarattım ki birbirinizi tanıyıp birbirinize rahmet edesiniz. Gerçekten de bugün Cenab-ı Hak'tan sonra en büyük eser insandır. Maalesef ki bugün insanlarımız çok sıkıntıda, gençlerimiz sıkıntıda, perişan, işe aşa muhtaç. İşte biz bu birliktelik içerisinde, yani bu çok hayırlı bir şeydir. Herkes kendi garibanı, kendi işçisini, kendi yoksulunu biliyor ve tanıyor. Bu güzel bir şeydir. Bu sosyal yardımlaşma siyasında, bu aşiretler siyasında eğer bunlar tespit edilirse bunlara yardımcı olunacak. Ama bunun federasyon olmasa, dernekler olmasa, yani alta kalan canı kalsın misalı ki yani bir sürü altınlarımız var köşede kıyıda ne kimse ondan anlayacak, ne onu bilecek, ne yardımcı olacak. Orada heder olup gidecek. Onun için bu çok güzel bir şeydir. Yani ben özellikle başkana ve siz değerli üyelerine çok teşekkür ederim. Bizim genel başkanımıza da ve başkanlık duvarındaki arkadaşlara teşekkür ederim. İyi ki bu federasyonu kurmuşuz. İyi ki bu dernekleri kurmuşuz. Çok teşekkürler, saygılar sunarım.
Müdürü, Yardımcısı Veysel Doğan, veteriner hekim ayrıca. Ee, biz bugün Şeyhanlı Federasyonu ziyarete geldik. Kendileri bizi ağırladılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Birliktelik, beraberlik e, içerisinde biz e, büyük aileler bir araya gelerek daha büyük topluluklara e, vesile olacağız. Ki e, amaç çıkar ilişkisi değil, toplumun birlikteliğidir. E, bizi ağırladığınız için gerçekten teşekkür ederiz. Sağ olun. Var olun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Ee, bizleri ziyarete gelen değerli e, Badıllı e, Derneği Başkanımıza ve Gençlik Kolları Başkanı ve siz değerli diğer kardeşlerimize her birinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunarım öncelikle. Ve bize söz hakkı veren değerli büyüğümüz e, Başkanımız Mehmet Emin Şeyhanlıoğlu ve yönetime de ayrı ayrı teşekkürlerimi sunarım. Öncelikle e, Allah Celle Celaluhu'ya hamdolsun ki hayırlı bir işte bir araya gelmişiz. Şer bir işte bir araya gelmediğimiz için şükretmemiz lazım. Ve e, az önce değerli büyüklerimin ifade ettiği gibi daha öncelere, yani bundan elli yıl önce, altmış yıl önce e, Urfa'da aşiretler kendi aralarında birbirlerini tanırlardı. Ve birbirlerini ziyaret eder, birbirlerine sıla-i rahim yaparlardı. Ama bugün biz gençler için özellikle konuşacağım. Yani biz gençler bugün baktığımız zaman birinci kuşak veya da ikinci kuşaktan akrabalarımızı tanımayacak bir vaziyete gelmişiz. Tabii şu an pandemi var. Biz kastımız şu an için değil. Yani şu an için konuşmuyoruz. Ama lakin gençlik e, büyükler kadar büyükler gibi değil. Büyükler nasıl birbirini ziyaret ediyorsa gençlik bugün aynı şekilde birbirini ziyaret etmiyor. Bırak başka aşiretteki kardeşlerimiz birbirini ziyaret etsin, birbirini tanısın. Aynı aşiretten olan dedim ya, üçüncü kuşaktan akrabalar birbirini tanımayacak vaziyete gelmiş. Ve bu da gerçekten hem İslami açıdan hem de insani açıdan gerçekten büyük bir kayıptır. Bugün sürekli e, gündemde e, ve başka yerlerde duyuyoruz ki birlik ve beraberlik, birlik ve beraberlik diye boğazımızı yırtıyoruz ve haykırıyoruz. Aynı birlik ve beraberliği kendi evimin için, evimizin içinde, kendi birinci derece, derece, ikinci derece, üçüncü derece akrabalarımızın arasında birlik ve beraberliği sağlayamadığımız zaman nasıl bir şehirde, bir ülkede birlik ve beraberliği sağlayabiliriz? Yani bir aile kendi içinde birlik ve beraberliğini sağlayamasa nasıl olur da bir şehirde ve bir ülkede veyahut da dünyada birlik ve beraberliğimizi sağlayabilelim? Ki bu da mümkünatı yok. Bu sebepten dolayı bu tarz faaliyetler, bu tarz hareketler muhakkak toplumun faydasına olan hareketlerdir. Değerli büyüklerimizden Allah razı olsun, değerli kanaat önderlerimizden, değerli aşiret büyüklerimizden Rabbim hepsinden razı olsun. Allah Azze ve Celle onların eksikliğini vermesin. Onların sayesinde böyle bir dönemde, böyle bir zamanda tekrar bir araya geliyoruz. Ve tekrar birbirimizi tanıyoruz. Yani geçen e, gençlik toplantımızda ben kendi akrabalarımdan az önce değerli başkanımızın ifade ettiği gibi Kendi akrabalarımı e, federasyon e, bünyesi altında tanıdım ancak. Onun dışında tanıyamıyorum. Değerli başkanımızın yaptığı toplantılarla biz kendi akrabalarımızı tanıyoruz. Aynı kandan, aynı candan olan akrabalarımızı onların vesilesiyle tanıyoruz. Onların sebebiyle tanıyoruz ve onlar iyi ki böyle bir e, dernek, böyle bir federasyon kurmuşlar ve iyi ki biz gençleri de bir araya getirmişler. Allah Azze ve Celle e, her birisinden ayrı ayrı razı olsun inşallah. Hepiniz baş ve göz üstü geldiniz. Rabbim hepinizden razı olsun. E, sözü değerli e, Badıllı e, Gençlik Kolları Başkanımıza veriyorum.
Üyeleri, sizi sevgiyle, saygıyla, en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Aleykümselam.
Değerli kardeşlerim, öncelikle Badıllı Derneği ve gençliği olarak biz pasif iyiden aktif iyi nasıl çıkar mücadelesini vermekteyiz. Badıllı aşiretinin gençliği, kırk yaş altı gençlik iki haftada bir toplanır bir köyümüzde. Orada istişaresine karar verir, istişarede çıkan kararı uygular. Bizim şu anda yetmiş beş aktif, yüz elli üye, bin beş yüze yakın potansiyel ama bütün Urfa'nın gençleri, bütün dünyanın gençleri de hedeftir. Biz kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede hedeflerimizi belirleyerek, belirleyerek yürümekteyiz. Birincisi, bizim bölgemizde bulunan okullarda deneme sınavı yaptırmaktayız. Çünkü aşiretler kan davalarıyla, kız kaçırmalarla, silahlarla anılan bir durumdan ilime, bilime, gençliğe, hakka, hakikate önem veren bir duruma geçmek zorundadır. Bunun için bu mücadeleyi veriyoruz. İkincisi, yardım kampanyaları düzenliyoruz. Bakınız, bir insanın karnını doyurmadan o insana dini anlatamazsın, siyaseti anlatamazsın, ekonomiyi anlatamazsın, hiçbir şey anlatamazsın. Benim bir sözüm var. Diyorum ki, sömürülen toprakların sömürülen çocukları olarak, dünyanın en zengin topraklarında yaşayan çocuklar olarak, devlet pertu perişan edilmişken, hiçbir ordu yokken, hiçbir asker, hiçbir teçhizat yokken, birlikte olup bizim babalarımız, bizim dedelerimiz birlikte olup bunun mücadelesini verip Fransızları, şucuyu, bucuyu bize ihanetler edenlere rağmen onları buradan kovup birliği oluşturan bir nesilden gelmekteyiz. Onun için kendi önemimizi bilmek zorundayız. Bu birincisi. İkincisi ise biz yeni bir dönem kuruyoruz, yeni bir devlet kuruyoruz, yeni bir durum kuruyoruz ama maalesef yüz yıl sonraya bakıyoruz, sefalet içerisinde.
Dünyanın en zengin topraklarından Harran Ovası, Siverek, bizim bölge, Bozova, dünyanın en zengin suyu Fırat, Dicle arasındaki topraklarda buradan gidip maalesef dışarıya işçi olarak işçi olarak çalışmakta. Bu kimin suçu? Bizim suçumuz. Niye bizim suçumuz? Tabii üstün de suçu da bu bizim suçumuz çünkü biz birlik olamıyoruz. Biz birlik olamadığımız zaman sömürülmeye devam ediyoruz. Biz bu sömürüyü nasıl kıracağız? Önce düşüneceğiz. Düşünce, düşünmekten başlar her şey. Düşündükten sonra faaliyete geçeceğiz. Bakın insanlar zengin olmak zorunda değildir. Veya bir başkan, bir müdür olmak zorunda değildir. Eğer siz birlikte olup gücü sağlarsanız, yukarıya doğru basınç uygularsanız yukarısı buraya önme, önem vermek zorunda olur. Ancak biz küçük menfaatler uğruna büyük menfaatleri kaçıran bir zihniyetle karşı karşıya olduğumuz için şimdi burada bir öz eleştiri yapıyorum. Yani şahıslara atıf yapmıyorum. Buradaki yanlış siyasetin sosyopolitik, sosyolojik bütün katmanlarıyla birlikte yanlış yapılan şeyleri söylüyoruz. Biz burada şunu konuştuğumuz zaman mesela Şeyhanlı Federasyonu eğer arka koltuklar için bu derneği kurup mücadele veriyorsa çürümeye başlar. Badıllı Derneği küçük menfaatler uğruna bir başkanlık, bir müdürlük, bir milletvekili uğruna gençleri harcıyorsa burada çürümeye başlar. Çünkü İmam-ı Şafii'nin lafıdır. İnsanın aşkları yolları kadardır. Bir insanın aşkı bir ev almak, araba almak, bir kadına sahip olmaksa o adam ev alır, araba alır ve aşkı biter, orada artık çürümeye başlar. Dolayısıyla bizim aşkımız bir rıza ilahidir. İki, şerefli bir ölümdür. Şerefli bir ölüm ne demek? Vallahi sevmeyebilirsiniz ama o insana vallahi sevmiyordum ama şerefli bir insandı, adil bir insandı, vallahi helal olsun ona diye bildirmektir bunu. Tabi burada potansiyelimiz çok, evet sayı çok. Ancak biz hep pasif iyiyiz. Yani dışarıdan gelen bir insan buraya baktığı zaman mesela bir Harran niye bir Roma olmuyor Avrupa'ya göre? Avrupa her şeyini bizden almış, biz Avrupa'dan tarafından veya yukarı tarafından sömürülüyoruz. Mesela G A P projesi diye bir proje var, o yapılamıyor. Ama istedikleri zaman iki üç yıl içerisinde İstanbul'un altından ve üstünden köprü geçirebiliyorlar. Maliyet hemen hemen aynı veya farklı yere o maliyeti yapabiliyorlar. Şimdi burada noktasal atış yapamıyoruz. Niye? Şimdi biz Badıllı gençliği olarak toplanıyoruz. Elhamdülillah. Olur olur. Bir seferden sorumluyuz. Zaferi Allah verir. Belki görmeyiz, belki görürüz. Öldüğümüz zaman biz mahşerde hesabını vereceğiz. Ama biz sefer yaptığımız için Allah'a vereceğimiz hesap daha kolay olacaktır. Çünkü biz sadece bu dünya için düşünmüyoruz. Bakın biz konuşurken mahşeri düşünerek konuşmalıyız. Yani burada konuşurken ahirette nasıl hesap verebileceğimizi konuşmalıyız. Şimdi ben Gençlik Kolları Başkanı olarak kesinlikle bir başkan değil. Eğer bu potansiyelin, eğer bu iyiliğin, bu güzelliğin, bu hakikatin yanında yer alıp onlar da bana destek vermemiş olsa zaten benim de enerjim düşmeye başlar.
Biz bu mücadeleyi kazanacağız. Vallahi kazanacağız, billahi kazanacağız. Çünkü kimin kazandığı ahirette belli olacak. Onun için bu mücadeleyi veriyoruz. Şimdi bu sömürülen toprakların sömürülen evlatları neden sömürülüyor noktasını çok iyi anlamaları gerekiyor. Nasıl olacak? Bir, nasıl ki şu anda Irak, Suriye, Libya, Mısır paramparça, maalesef aşiretler de bu durumda paramparça olmak durumundadır. Paramparça ediyorlar, paramparça oluyoruz. Küçük bazı kişilere bazı menfaatler sunuyorlar. O menfaatler karşısında maalesef e, halk bedevi olarak kalıyor, ilmen yükselemiyor. Bazıları paralarını yükseltirken bizim gençlerimiz dışarıya işçi olarak gitmek zorunda kalıyor. Şimdi mesela Şeyhanlı bölgesinde neden birkaç fabrika kurulamaz? Ya Badıllı bölgesinde neden birkaç fabrika kurulamasın? Yani bu hedeftir. Yani olur olmaz. Bu bizim bileceğimiz bir şeydir tabii ki. Bizim yapacağımız bir şeydir. Dolayısıyla Necip Fazıl'ın da bir şiiriyle yavaş yavaş sonlandırmak istiyorum. Kafanızı da çok ağrıtmayın. Hakkınızı da helal edin. Bakın ne diyor? Bıçak soksan gölgeme sıcacık kanım damlar. Gir de bir bak ülkeme başsız başsız adamlar. Ağlayın su yükselsin belki kurtulur gemi. Anne seccaden gelsin dua et emi. Bu noktada düşündüğümüz zaman maalesef başsız başsız adamların, yani ben bunu söylediğim zaman farklı yerlere çekilmesin, yani siyasi olarak çekilmesin. Bakın biz siyaseten de güçlü olmak zorundayız. Ya kim diyor siyasete karşı? Siyasetin göbeğinde olacağız. Ama düşünerek olacağız. Ama istişare edeceğiz. Ama düşmanlaştırmadan, kutuplaştırmadan, kardeşlik içerisinde komünistiyle, Şiisiyle, Sünnisiyle, solcusuyla, sağcısıyla bizi böyle böldürmek istiyorlar. İşte AK Parti, H D P, C H P, şucusu, bu olmaz. Bu şekilde değil. Topraklarımıza hizmet edebilecek potansiyele sahip, hizmet edebilecek gücü ve enerjiyi sağlayarak bunu yapacağız. elli yaşındaki kişi yirmi yaşındakinin, yani bu teknolojiyle, bu düşünceyle o elli ve altmış kişi teknolojinin hızlanmasıyla birlikte bu adamı anlamayabilir. Çünkü teknoloji çok hızlı gelişmekte ve bu gençliğin, şu Hazreti Ali'nin bir lafı var. Çocuklarınızı kendi döneminize göre değil, onların dönemine göre yetiştirmek zorundasınız. Dolayısıyla bu teknoloji geliştiği için biz ona göre hareket etmek zorundayız ve hareket ediyoruz. Badıllı gençliği etiyle kemiğiyle, bütün enerjisiyle hakka, hakikate, bilime, ilime, doğruya ve Kur'an'ın ve sünnetin dediği her ne varsa vardır. Ancak hakikatin, doğrunun değil, torpilin, yalamanın, şakşakçılığın, işte torpilciliğin, alkışçılığın yanında olmamalıdır. Yine söylüyorum, küçük menfaatler uğruna büyük menfaatler kaçmasın. Eğer bu topluluk bunu yapamazsa, buradan yemin edebilirim de, siz de dahil, hepimiz dahil, bu birliktelik bunu sağlayamazsa bir yüzyıl daha kaybedebiliriz. Bir iki yüz yıl daha kaybedebiliriz. Ve unutmayın, elli yıl sonra, kırk yıl sonra buradakilerin hiçbiri bu dünyada olmayacak. Ve torunlarımız ya bize Allah korusun küfür edecek ya dua edecek. Biz dua taraftarıyız.
Dua edilmek istiyorsak dua edilecek şeyler yapmak zorundayız. Tabii ki önümüze barikatlar çıkacaktır. Tabii ki önümüze sıkıntılar çıkacaktır. Bu da imtihanın bir sürecidir. Bu imtihanı geçerek devam edeceğiz. Biz seferden sorumluyuz. Zafer Allah'ındır. Allah sizden razı olsun. Bizi ağırladığınız için teşekkür ediyoruz. Biz inanıyoruz ki Nemrutlar var diye İbrahimler olmayacak değil. Elbet bir gün İbrahim kalkacak ve kafasına balyozu indirecektir Allah'ın izniyle. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Bu toplumun gerçekten siz gibi böyle değer gençlere ihtiyacı vardır. İnşallah bu gençler de gerçek anlamda sizler de rol model olursunuz. Böyle değer gençlerin arkasında durup her konuda, her platformda yanında olmamız bizim için de gerçekten artık bir emirdir aslında. Biliyor musunuz? Ben bunu özellikle söylüyorum. Biz de her zaman yanınızdayız. Bu arada tabii Badıllı Derneğimizde bir yazar abimiz var. Aslında kitap yazarı var burada. Çok değerli Adem abim, Adem Şah.
Yaşadığım günlerimden birini daha yaşıyorum. Çünkü baba, dede dostlarım olan Badıllı aşiretinin mensupları bugün biz burada misafirliğe geldiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum geldikleri için. Babadan, dededen hep birdik, beraberdik. İnşallah bundan sonra bir olacağız, beraber olacağız. Memleketimizin, milletimizin, gençlerimizin geleceği için elimizi taşın altına koymaya daha önce de var olduğum gibi bundan sonra da var olacağım. İnşallah bundan sonra söz birliği yapıp, güç birliği yapıp geleceğimiz için elimizden ne geliyorsa insanlarımız için, devletimiz için, milletimiz için en faydalı olan şey neyse onu yapmaya çalışacağız. Kendileri buraya kadar yorulup geldiler. Ee, çok değerli Şükrü Başkanıma, Gençlik Kolları Başkanı olsun, Yönetim Kurulu, çok değerli e, Badıllı aşiretin mensupları, gençleri, hepiniz hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Canı gönülden teşekkür ediyorum bizleri ziyarette bulunduğunuz için. İnşallah ileriki dönemde de iade ziyarette bulunacağız kendilerine.
Ser çava hatin ve şeref da me. Emekî ki behsa milletê me şêxa kalkê me em kuda ji ku hatine em kuda digêne. Kalkê me Şêx Selêm qebra xwe li Hesekê li Sûriye. Çar lawê xwe ne Seyid Mihemed Bîrîcî kalkê Şêxanê Sirûcê û Kobanî Sûriye. İbrahim Das kalkê Şêxê Zirabe ê Qereçdaxê. Cehfer Hacimiz kalkê Şêxanê me Qeregêçî em dibê. Haca, Muska, Şêx İmama, Dewara, E, e, Şeyh Şet, Qubata, Herdoya, Kalkê Van. Abdullah Rumi, layê wî Kalkê Qota ye. Kalkê mala em bên Mehrem Şêxanlo. <coughs> Kalkê wan e. Ha, Kalkê Qota navê wî Seyid Mihemed Reş e. Aslı Rişwanî ne, Reşî ne. Erê. Kalkê wan Seyid Mihemed Reş e, bavê xwe Abdullah Rumi ye. Kosa Donikîne ji Çelebiyê ji Qûçikê hatine. Mala Sînê Hecbû. Ha. E, Muharrem Şeyhanlı oğlu wana û Qota berî Megiyanê. Kalkê wan yek e, Migoya, Tornê Abdullah Rumi ne. Haca Muska Şeyh İmam û Şeyh Şed lawê Şeyh Hesenê Şiketê ne. Şeyh Hesenê Şiketê lawê Şeyh Elî ye. Şeyh Elî lawê Sîn e. Sîn, Seydoş, Mem, Dût, Mihemed Ebilqasim pênc biran e. Sîn lawê Ehmed Şed e. Ehmed Şed lawê Cehfer Acimiz e. Cehfer Acimiz lawê Şeyh Selêm e. Lawê Şeyh Selêm e. Kalkê me giya, ê Şeyxa giya. Em Şeyxa gişkî bavê panza da, hinek bavê şanza, hinek bavê çardan digêne hev. Zanî keko. Başxanê me, axê me got hinekî kurt bibire, ez pir dirêj nakim. Zanî babo. Xwedê ji we razî be, hûn ser çava re hatine. Ji bo ku em gudarî kirin, ez ji we re teşekkür dikim. Mîn û xweşî re.
Toplantılarımız oluyor. Bu aziz günde de bu e, güzel toplantımız da hayırlara vesile olsun inşallah. Siz bizim için ayrı bir değersiniz. Başımızın gözümüzün üstüne geldiniz. Oradan buraya kadar hepiniz şeref verdiniz. Biz de Şeyhanlar Federasyonu Başka Başkanım olmakla beraber ve tüm yönetim kurulumuzla birlikte hepiniz bizlere şeref verdiniz. Teşekkür ederiz.